Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürtünme kuvvetini anlatacağım. Burada 3 tane yol hazırladım. Birincisi asfalt yol, ikincisi pürüzlü yol, üçüncüsü taşlı yol. Şimdi burada size örnek olarak arabamı kullanacağım. Burada arabamız normal gider, yani zorlanmaz giderken. Çünkü burada sürtünme kuvveti en az miktardadır asfalt yolda. Hemen bir deneyelim arabamızı. Şöyle birazcık ortaya alalım. Tamam. Hemen buraya bir tane işaret koyuyoruz. Şimdi ikinciyi deniyoruz. Yani pürüzlü yolumuzu. Pürüzlü yolda arabamız birazcık gitmede zorlanır. Çünkü sürtünme kuvveti burada orta miktardadır. Orta seviyede olur. Hemen deniyorum. Doğru mu? Böyle bir tane işaret koyuyorum. Koyayım. Burada da taşlı yol var. Taşlı yolda arabamız yavaş gider. Çünkü burada sürtünme kuvveti çoktur. Arabamız giderken zorlanır. Deneyelim. Koyuyorum. Bir saniye. Koydum. Birazcık çekelim. Burada yani gördüğünüze göre gittikçe seviyelerimiz gittikçe yukarı doğru gidiyor. Yani arabamız gittikçe az az yavaşlıyor. Çünkü gittikçe sürtünme kuvveti çoğalıyor burada. Tekrardan bir size bilgiler vereyim. Asfalt yol arabamız normal gider. Çünkü sürtünme kuvveti en az miktardadır. Pürüzlü yolumuzda sürtünme kuvveti orta seviyede olur. Yani arabamız giderken birazcık zorlanır. Taşlı yolda arabamız yavaş gider. Çünkü sürtünme kuvveti çoktur.